Hadi Kadir hadi. Gelmeyecek mi?
Vallahi bana bunu götür dedi. Sana iyi yolculuklar.
Sayın Gülbeyaz Dursunoğlu, Kazım Maneoğulları ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Tekrar soruyorum. Kazım Maneoğulları ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Özür dilerim. Bunu yapamayacağım.
Sevgili Başak, planda küçük bir değişiklik oldu. Bu yolculukta seni yalnız bırakıyorum. Tıpkı senin de bir zamanlar beni bıraktığın gibi. Ama ben sana senin bana yapmadığını yapıyorum ve bu mektubu yazıyorum. Puzzle çantanda. Yıllar sonra iade etmek üzere bir parçasını da almadım. Çünkü hikayemizde eksik bir şey yok. Bunu sabah beni öptüğünde anladım. Eskiden beni öptüğünde kanım çekilirdi. Oysa bugün hiçbir şey hissetmedim. Çünkü Gülbeyaz'ı seviyorum Başak. Hiç kimseyi sevmediğim kadar Gülbeyaz'ı seviyorum. Ne olursa olsun yaptığım yanlışları başka yanlışlarla düzeltmeye çalışmayacağım artık. Sana başarılar, bol şanslar. Umarım sen de bir gün gerçekten seversin.